Naziler bin dokuz yüz kırk bir yılında Führerlerinin karanlık düşlerini gerçekleştirebilmek için Rus topraklarına çıkarma yaptılar. Barbarossa Operasyonu adı verilen Nazi saldırısı üç milyon asker, üç bin yüz seksen tank, yedi bin yüz seksen dört top, bin sekiz yüz otuz uçak ve yedi yüz elli bin at içeriyordu. Bu devasa ordu karşısında Rusların dayanma şansı pek yok gibiydi. Ancak Naziler adına ters giden bir şeyler vardı. yüz otuz yıl önce bu topraklarda Fransızların başına gelenler adeta bir dejavu misali yeniden yaşanmaya başlanmıştı. Yoksa gerçekten de tarih tekerrürden mi ibaretti? Hitler ve ordusu Moskova'nın birkaç kilometre gerisindeki her yeri fethetmeyi başarmışlardı. Ancak beklenen başarı bir türlü gelmiyordu. Alman hükümdar en güvendiği kumandanlarının ona yaşattığı hayal kırıklıkları yüzünden kahrolmuştu. Zaman artık Hitler'in aleyhine işlemeye başlamıştı. Ve Karlar Ülkesi kaderleri birbirine benzeyen iki adamı karşı karşıya getirmişti. Hem Napolyon hem de Hitler ilkin seçimle iş başına gelmiş ve göreve geldikten hemen sonra da mutlak gücü ele geçirmişlerdi. Her ikisi de aynı anda İngiltere ile savaşta oldukları bir sırada Rusya'yı işgal etmeye kalkışmışlardı. Her iki istilada Haziran ayında başlamıştı ve tek bir büyük saldırıyla Rusya'yı teslim olmaya zorlamayı amaçlamıştı. Her iki istilada da kendi zamanına kadar görülmemiş en büyük askeri güç kullanılmıştı. Hem Hitler hem de Napolyon yaptıkları çıkarmanın hızla sonuca ulaşacağını ve Rusların düşündüklerinden bile önce yenileceklerini ummuşlardı. Her ikisi de Rus yollarının durumunu ve Rus taşrasında askerlerine yiyecek sağlama olanaklarının daha iyi olacağını varsaymışlardı. Partizan eylemleri her iki istilacıyı da ordularının büyük bir bölümünü erzak tedarik hattını korumaya ayırmak zorunda bırakmıştı. İnsanlık tarihi çoğu zaman doğru zamanda doğru yerde olmayı başarabilen muzaffer komutanların aldığı çok ama çok önemli kararlarla baştan aşağı yeniden yazılır. Yalnızca ordulara komutanlık etmek elbette yeterli değildir. Müthiş bir öngörü kabiliyetine de sahip olmak gerekir. Ancak insanı böylesi anlarda sarıp sarmalayan kibir duygusu karşılaşabileceği en büyük engel olarak çıkagelir ansızın. Ve yalnızca güçlü olanlar bu devasa engeli aşmayı başarabilir. Napolyon ve Hitler ordularını Rusya'ya doğru sürdüğünde birbirine benzeyen onlarca hata yapmıştı. Ancak bu hatalardan biri vardı ki tarihin akışını baştan aşağı değiştirmeye yetecekti.
Rusya'ya yapılan her iki istila sırasında da kış o yüzyılın en soğuk, en şiddetli kışı olarak başlamıştı. Ve her iki ordu da Ruslar tarafından olduğu kadar kış koşulları tarafından da yenilgiye uğratılmışlardı. Her iki ulus da Rus işgali sırasındaki kayıplarının etkisinden kurtulamadı. Her iki lider için de Rusya'nın işgali Avrupa'nın büyük bölümünü kontrol altına almalarını sağlayan aralıksız zaferler dizisinin sonu olmuştu. Hitler ve Napolyon Rusya'yı işgal ederken çoğu birbirinin tıpkısı olan hatalar yapmışlardı. Fakat bütün bunların arasında en büyüğü Hitler'inkiydi. Çünkü Napolyon'un kendisinden yüz otuz yıl önce attığı yanlış adımları hiç düşünmeden aynen tekrar etmişti. Karlar Ülkesi iki lidere de gerekli dersi fazlasıyla vermişti. Ve devam eden yıllarda dünya, duvarları aşılması imkansız gibi görünen Sovyet tehdidiyle baş başa kalacaktı.